Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Farklı bir ortamda, farklı bir görsellikte mezarlığın karşısı, yani burası Güzelyurt deyimiyle Hatça Çayı'nın karşısı arkadaşlar. Şu an oturduğum kayanın üzerinden Güzelyurt'u görselliğini veriyorum. Farklı bir açıdan doyasıya izleyin. İzlerken de kanalıma abone olun arkadaşlar. Tilki yolu deriz biz oraya. Yağmur sonrası Güzelyurt'taki son durum bu şekilde. İyi seyirler arkadaşlar.